Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an Atlas'ta hayatımda gördüğüm en garip şeyi görüyorum. Hayvan kesinlikle bak bu bir bacak bozukluğu, bir basar bozukluğu değil. Bu hayvanda ok gibi fizik var normal şartlarda. Onu da çok iyi biliyorum. Bacağı atıştaki şu saçmalığı görebiliyor musunuz? Hayvanda hiçbir şekilde sakatlık falan da yok. Yani bir ağrıtmadır, düşmedir, dövüşmedir. O tarz bir şey de yok. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ama. Vio sakın yana gitme. Hey. Bak sakatlık bunda bak. Arka sol bacakta. Bunda öyle bir şey yok. La onda ne var ki sen bu kadar iştahla yiyorsun ya? Yemiyorsun da tükürüyorsun. Eser bu dışarıdaki kovada ne vardı?
Yemek.
Ne yemeği? Hangi günden?
Perşembeden kalan.
Perşembe ne verdik ki?
Fasulye, makarna.
Neyini bu kadar sevdin? Atlas'ın arka sol bacağına bak şimdi. Gördün mü?
Ne oldu?
Görmüyor musun?
Yo. Ya sektiğini görüyorum.
Nasıl yok? İşte niye sekiyor böyle? Bir de garip bir sekme. Yani bu öyle böyle bir sekme değil bu. Başka bir sekme yani.
Evet.
Allah Allah.
Açıktan alıyor.
Hani sanki ayağının altına çamur yapışır da çamuru fırlatırsın ya.
Ha, sanki ayağına bir şey var.
<laughs> Ne kadar heyecanlı, ne kadar heyecanlı, şuna bak. Geçsin gezebildiğince. Belki gezdikçe açılır. Ya çok agresif bir hayvan. Salmaya korkuyoruz. Yoksa daha sık salacağım ama. Şimdi Vio'yu bile şu an bir şey yapmıyor ama aklımda sürekli şey var. Acaba ne zaman yapacak? Acaba ne zaman Vio'ya saldıracak korkusu var içimde. Ya yoksa onun haricinde hayvanda ya en ufak bozar olmayan bir köpek. Baksana yani hayatımda ilk defa böyle bir adım atma görüyorum. Hayatımda ilk defa.
Hani zincire falan bağlı bir köpek olsa diyeceğim ki zincir falan mı sıkıştırdı hayvanı, bir şey oldu da hayvan zincire de bağlı değil. Atlas'ı en son belki de geçen sene bağlamışımdır zincire, yani öyle düşünün, o kadar eski bir şey. Kafeste başına böyle bir şey gelmiş olma ihtimali çok fazla yok. Neyse, Atlas'ın konusunu geçelim. Şimdi arkadaşlar bugün geldik, ne yaptık? Ee, bu arada Afet'in yaraları güzel bir şekilde kapanıyor. O son verdiğimiz NexGard ve vurduğumuz mantar ilacından sonra tamam kışım kapanıyor, gayet iyi. Çok geldiğimden beri abes bir şekilde de kaşındığını görmedim. Eser sen Afet'in kaşındığını hiç gördün mü bugün?
Yok.
Yani normalde şu an kendini yırtıyor olması lazım. Tabii ufak tefek kaşıntısı elbet hala vardır da e, eskisi gibi abes bir kaşıntısı yok. Şimdi geldik, gelir gelmez Efe'yi saldım. Ruşa'yı saldım. Ruşa hamile değil bu arada, yüksek ihtimal. Mermiyi kapattık çünkü Atlas salık. Bu arada Vio burayı yemiş, yan bölmeyi. Hünkâr'ı da salacağım. Sonra işte onları kapattıktan sonra <clears throat> Atlas'ı saldık. Sıra Cico ve Hünkâr'da. Kızım. Ne haber babuş? Ne habersin babuş? Yiyeyim seni. Durum bu arkadaşlar. Toraman'ı salmak zaten çok önemli bir şey değil. Çünkü Toraman'ı biz her gün olmasa da iki günde bir mutlaka salıyoruz. Gitmiyor ya bir yere. Buralarda takılıyor. Eser ne, ne zaman için biter oyun lan? Ha, gelebilir misin o zaman bir? Şimdi arkadaşlar. Salı günü yüksek ihtimal hava bozmazsa, hava durumu değişmezse bahçemizin yolu yapılıyor ve kalan eksik kafesler geliyor. Salı günü kafesler gelirse yüksek ihtimal cuma günü gelmeden e, biz de gidip bu kafeslerin içine girecek olan köpekleri getirmiş oluruz. Ama bir dakika. <laughs> Şu an dikkatimi bir şey çekti. Lan bırak beni diken. Ya bu kilit niye içeride? Hani köpekler kendi kapısını açıp kapatması için mi koyulmuş? Eser, bu kilit niye içeride lan, anladın mı sen?
Yok, onu ben de anlamadım.
Ben yeni fark ettim bunu. Bu kilidin normalde dışarıda olması gerekmiyor mu? Ya biz yukarıdan elimizi sokar gireriz. Şu delikler bayağı geniş de ben o delikleri kapatacağım. Ben içeri bunun bir katta kafes teli çekeceğim. Yani normal kümes teli çekeceğim. Aralıklar çok fazla. Buradan geçen köpekler boğulur diye düşünüyorum. O yüzden <laughs> kapatacağım ben o delikleri de ben bu kapıyı nasıl açacağım ondan sonra?
Allah Allah. Neyse. Mühim değil. Hallederiz. Bunun gibi toplam dört kafes daha gelecek toplam. <clears throat> Arkadaşlar hepsini bu istikamette dizeceğim. Böyle karşıya doğru dümdüz düşünün. Buraya dizeceğiz. Karşı tarafları buraya bakacak. En sol taraflarına güzel bir e, rüzgarı kesmesi için bir şey yapacağız. Yani benim şuraya da aslında bir yol yapmam lazım. Çünkü bu kafeslerin önüne girmem için. Yani bizim köpeklerin önüne yaptığım yolun aynısını burada yapmam lazım. Yaparım. Çok önemli değil. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi bu kafeslerin üstünü kapat kapatacağız. Yağmur almaması için. İçine yuva koymayacağım bizim kafeslerimiz gibi. Her kafese iki köpek atarım. Birisi erkek, birisi dişi. Toplam sekiz köpek, pardon on köpeklik olur. Ya da bir tanesine anne ve yavruları gelecek yüksek ihtimal, onlara böyle çeviririz. Falan yani şu anlık öyle bir düşüncem var. Bakalım. Evet, Vio geliyor, Atlas yok. Atlas'ın gitmesi çok iyi. Atlas keşke gitse böyle bir saat, iki saat, üç saat hiç gelmese. Ha, inanın bunu istiyoruz. Çünkü Atlas burada dolaştığı zamanlarda Atlas bizim için tam bir tehlike. Atlas'ın bizden uzak gezmesi lazım. Korkuyorum yukarıdan gelecek diye. Aynen. Bayağı gitmiş herhalde. Yok yani. Karşı tarafa geçtiyse çok iyi olur. Hem yürürse umarım da o ayağı açılır. O ayak çünkü hiç hayra alamet durmuyor. Hiç güzel bir şey değil. Aha gördüm. Size de göstereyim şöyle. Eyvah geliyor. Neyse gelir gelmez onu kapatacağız. Birazcık keyfi de daha iyi sanki ya Eser. Eskiden keyif. Bastın mı? O mıcırı zaten var ya, bu ziyan etti. Yapacak bir şey yok ama.
Keyfi yerinde ya ama biraz zayıflamış gibi ya.
Evet biraz zayıf, onu ben de fark ettim. Şimdi NexGard da verdim. Parazitapı da veremeyeceğim buna. Unutturma da gidince panzere parazitapı vereyim.
Tamam.
Yavrunun aşısının kaçıncı günü erkeğin?
Üçüncü bugün.
üç değil lan, manyak mısın?
Dört.
dört.
Sen çarşamba yaptın. Değil mi?
dört ise tamam, dört ise bugün ona da parazitapı verelim bir tane. Aa dişe de parazitapı verdik biz bir ara. Zayıflama sebebi o da olabilir.
Bilmiyorum.
Birkaç gün önce parazitapı verdik ona.
Aynen. Gördük gördük. Hatta üç defa ağzından attı.
Evet üç tane üç defa ağzına attım ama <laughs> tokatlayacağım onu. Eser Atlas geliyor ya. Atlas'ı direkt tutup kafese atalım.
Ama ben hiç değilse hiç değilse onun kafesin içindeki dışkıları bir tarafa toplayayım ya.
Atlas izin verirse atarız.
Madem tamam el arabayı biz evin bahçesinde unuttuk arkadaşlar. Şu an kafes temizliği yapamıyorum, o yüzden baktıkça da sinirim bozuluyor ama hiç değilse kenara toplayayım. Ya hayvanın kafese mayın tarlası gibi durmasın.
Düzelmiş gibi.
Ha?
Yok.
Ya ya aynı.
Hala aynı. Acaba çok kafeste kaldığı için mi?
Gel. Gel. Eser, bu hayvanlar seni niye bu kadar seviyorlar? Benden çok seni seviyorlar. İnşallah seni ısırır. Bir yara bere yok değil mi içeride? Yok abi, olamaz yani yara bere. Şu an tertemiz. Hani ağrı da yok.
Ama ishal.
İshal var zaten, biliyordum. Gel. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.